Biliyorsunuz ki Lionel Messi Paris Saint Germain'e transfer oldu ve çok konuşuldu. Ben de bunun üzerine dedim ki Lionel Messi'yi Paris'e ekleyelim. Bakalım Paris Saint Germain Messi ile beraber Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek mi? Yani bu video Messi ve Paris Saint Germain üzerine kurulu olacak. Oyunu 3-4 sezon simüle edeceğiz arkadaşlar. Ve her sezon Paris Saint Germain'e bir oyuncu transfer etme hakkımız olacak. Belki de Messi'nin yanına başka bir süperstar da transfer ederiz. Ve artık dünyanın böyle en, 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 en iyi kadrosunu kurmuş oluruz. Zaten şu anda öyle bir kadro. Şuna baksana abi. Mbappe, Messi, Neymar, Ramos, Marquinhos, yani var ya üf. Aynı zamanda şuna da değinmek istiyorum. Oyun şu anda yamalı arkadaşlar. Melivora patch yüklü oyunda. Gördüğünüz üzere 2021 Temmuz ayından başlıyoruz. Normalde 2020'den başlıyorduk. Yani tam olarak yeni sezondan başlayacağız. Bakalım Messi Paris Saint Germain'de neler yapacak bu sezon. Bakın yeni sezon formaları da var. Hatta şöyle bir Messi'yi de göstereyim size. Lionel Messi 10 numarasıyla. Bir dakika yalnız 10 numara değil Messi. Messi 30 numara giyiniyor biliyorsunuz. Oyun kendisi 10 numara yapmış Messi'yi ama Messi 30 numara giyiniyor. Neymar da 10 numara giyiniyor arkadaşlar. Duyduğum üzere Neymar Messi'ye demiş ki Messi gel demiş, 10 numarayı sen al demiş. Messi de hayır demiş, ben istemiyorum, 10 sende kalsın. Ben Barcelona'da ilk giyindiğim numarayı istiyorum. Yani bana 30'u verin demiş abicim. Bu da böyle bir hikayeydi. Bakalım Lionel Messi yeni sezonda neler başaracak? Forma da çok yakıştı bence Messi'ye. Bu sezon takıma ekstra transfer yapmayacağız. Çünkü adamlar zaten Messi'yi aldı. Önümüzdeki sezondan itibaren her sezon bir transfer hakkımız var. Bunu zaten söylemiştim. Instagram hesabım ekranlarda. Takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi bakalım ilk sezonumuzun Ocak ayına doğru simüle edelim. Ya da dur, bu sezon ocağa gitme. Bu sezon direkt sezon sonuna git. Direkt sezon sonuna simüle ediyoruz. Sezon sonuna geldik. Bakalım Lionel Messi Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak mı ilk sezondan? Ben de çok merak ediyorum. Hemen çıkıyoruz ve Messi Paris Saint Germain'le beraber Lig 1'i kazanmış. Bu bir sürpriz değil zaten. Bizim merak ettiğimiz Şampiyonlar Ligi. Bak burada Trophy Champ'i de kazanmış. Süper Kupa yani. Copa Nacionale burada yokuz. UEFA Şampiyonlar Ligi Manchester City'nin olmuş. Gruplardan birinci çıkmış Paris Saint Germain. Atletico Madrid'e elemiş. Ardından gelmiş Lazio'yu elemiş. Yarı finalde Barcelona Paris Saint Germain'i eliyor.
Oha ama ya. Bu kadar da olmaz ki abi. Barcelona finalde City'ye de elenmiş. Görüyor musun? Paris Saint Germain Şampiyonlar Ligi hayalini Messi ile bile gerçekleştiremiyor abi. İnanılmaz. Şu takıma bak. Gerçi seneye Di Maria yerine artık sağ kanatta biri lazım. Takım anca öyle daha iyi olur. Hakimi'nin de mevkisini sağ beke çekeriz. Öyle oynatırız. Neymar oynamış mı lan? İnşallah oynamıştır ha. Onu çünkü sol orta saha olarak şey yapmıştık. Umarım oynamıştır. Bakalım gol sayılarına. Oynamış. 52 maçta 23 gol 12 asist yapmış Neymar Junior. Lionel Messi gelmiş. 53 maçta 21 gol 4 asist. Abi bak, FIFA'nın simülasyonunda Neymar hep daha iyi. Çok ilginç. Icardi 11 gol, Hakimi 10 gol 3 asist sağ bekten. Ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Mbappe az oynamış ve az gol atmış. Niye böyle oldun oğlum sen? Mbo. Allah Allah. Ramos 3'e 3. İyi iyi, seneye biz bu takımı daha da iyi yerlere getiririz. Şampiyonlar Ligi'ni kazanabiliriz. Şöyle baktığımız zaman gol krallığında Delort birinci. Nasıl olmuş lan Montpellier'den Delort? Neymar 7. olmuş gol krallığında. Messi 13. Asist krallığında Toko Ekambi birinci. Neymar 2. Lionel Messi ortalarda yok. Bu FIFA'nın simülasyonunda Messi niye hor görülüyor ya? Fransa Ligi'nde gol yenmeyen maçta da Donnarumma birinci olmuş. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde kim ne yapmış onu merak ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Ter Stegen birinci. Asist kralında Mahrez. Bu ne abi? Bizden kimse yok. Gol kralında da Immobile birinci. Allah kahretsin ya. Neymar 5. olmuş. Moralimiz bozuk. Ah Paris ah. Neyse, ikinci sezonumuza geçiyoruz. İkinci sezonda çok güzel bir transfer var aklımda. Evet. İşte o aklımdaki transfer ekranlarda. Cristiano Ronaldo. Kendisini santrfor olarak oynatacağız. Messi'yi de kanada çekeceğiz arkadaşlar. Bence bu şekilde gayet iyi olacak. Ronaldo Paris Saint Germain'e gelebilecek mi? Hemen satın al diyoruz. Kulübüyle anlaşacağız. Ey Juventus, ver bana Ronaldo'yu. 60 milyon euro, 70 milyon euro, ne istiyorsan al. Zaten bizim paramız var. Biz Paris Saint Germain'iz. Kabul edelim. Cristiano Ronaldo, Messi'nin yanına hoş geldin. Cristiano Ronaldo geldiği gibi 7 numaralı formayı giyindi. Mbappe'ye de 17 numaralı forma düştü arkadaşlar. Bakalım Ronaldo Messi ile beraber başarılı olabilecek mi? Biri 35 yaşında, diğeri 37 yaşında. Belki de dünya futbolunun gördüğü en iyi ikili, yani en büyük rekabet diyebiliriz. Bakalım aynı takımda oldukları zaman nasıl bir etki yaratacaklar. Ben şimdi Messi'yi şöyle sağ kanada çekeceğim. SK diyeceğim. Şuraya da Cristiano Ronaldo'yu alacağım. Ve klasik 4-4-2 oynayacağız arkadaşlar. Bence bu şekilde başarılı olabiliriz. Ramos'un reytingi düşmüş. Kimpembe'yi Ramos yerine oynatalım artık. Yapacak bir şey yok. Hakimi'ye de hemen bir gelişim planı verelim. Aşraf Hakimi abicim, o da var ya, hem Real'de Ronaldo ile beraber oynadı. Şimdi Paris'te Messi ile beraber oynayacak. Yani baba çok ballı. Hep starlarla oynuyor. Aynı zamanda Di Maria da öyle. O da çok ballı. Rooney ile falan da beraber oynadı Di Maria.
Neyse dur, konumuzdan çok saptık. Biz şimdi bu Hakimi'ye sağ bek vereceğiz. Gel abicim, bir yılda sağ bek oluyormuşsun. Ol abi ol. Sen olursun, orada takılırsın sen. Lafı da fazla uzatmak istemiyoruz arkadaşlar. Şimdi Paris Saint Germain'le beraber Ocak 1'e simüle edeceğiz. Ocak 1'e geldik. Artık Paris Saint Germain'e bir Şampiyonlar Ligi kazandırmak istiyoruz. Yeter be kardeşim. Ronaldo'yu da aldık Messi'nin yanına. Evet, ligde birinci devam ediyoruz. Bu zaten bir sürpriz değil. Şampiyonlar Ligi bizim için çok önemli. Abicim gruplardan birinci çıkmışız ve rakibimiz Barcelona. İşte geçen sezonun intikamını alacağız. Ey Barcelona, sen göreceksin. Gerçi ben aslında severim de Barcelona'yı ama işte yapacak bir şey yok. Burada bize yanlış yaptılar abicim. Neymar Junior 15 gol 10 asist, Mbappe 14'e 4, Ronaldo 7'ye 1, Messi ne yapmış? Messi 24 maçta 2 gol 1 asist. Ratingi 89. Ronaldo da aslında çok kötü. O da 89 rating. Bu ne abi ya? Bu nedir yani? Bu niye bu kadar kötüsünüz oğlum siz 89 ratingde? Gol krallığında nasıl gidiyoruz abi? Neymar asist kralı falan oluyor. Ya Messi ve Ronaldo'dan hiçbir cacık olmayacak mı bu videoda? İnanılmaz ya. Bu oyunun simülasyon sistemi çok garip arkadaşlar. Vallahi o zaman ne yapsak diye düşünüyorum. Acaba farklı bir formasyon mu oynasak? Yani böyle oynatabiliriz aslında takımı. Böyle de çok güçlü gözüküyor. Tamam, biraz da böyle deneyelim madem. 3-4 sezon simüle edeceğiz demiştik. Yani hani ben 2 sezonda alabileceğimizi düşünmüyordum Şampiyonlar Ligi'ni. Ama bakalım bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp videoyu bitirebilecek miyiz? Marquinhos şu anda sakat gözüküyor. Umarım sonraki maça kadar iyileşir arkadaşlar. Onun yerine Kehrer oynayacak ve Barcelona'ya karşı, bu arada yeni formalar çok güzel duruyor. Barcelona'da Aubameyang var. Maddison'ı falan almışlar. Bunlar ne yapıyor lan? Hızlı simüle et diyoruz. 1-1 kalıyoruz deplasmanda. İyi bir skor. Gördüğünüz üzere biz daha üstün bir oyun oynamışız. Karşı taraftan Aubameyang atmış golü. Bizden de Neymar penaltı kaçırmış. Wijnaldum gol atmış. Bu arada Aubameyang diye okusam daha doğru olacak. Aubameyang çok kötü oldu. Neyse, Barça ikinci maçına geçelim. Abi bu maçta da Mbappe yok ya. Bak Marquinhos var, Mbappe yok. Bu ne biçim bir kaderdir. Ama şöyle takıma baktığın zaman harbi fişek. Yani ciddi söylüyorum fişek. Şu Hakimi'nin reytingi falan da çok hoş gözüküyor. Bakalım Barcelona ikinci maçında iç sahada Fransa'da Barcelona'yı yenebilecek miyiz? Hızlı simüle et diyoruz ve Paris Saint Germain 3-0 yeniyor Barcelona'yı. Wijnaldum, Neymar ve Sarabia atıyor gollerimizi. 3 tane şutumuz var. Karşı tarafta 2 şut atmış. Gayet güzel abicim. Devam edelim. Nereye gidiyoruz? Çeyrek finale gidiyoruz. Ya yedeklerde uygun olmayan oyuncu diyor. Ramos sakatlanmış. Ramos baba, senin de reytingin çok düştü ya. Tam Süper Lig'lik oldun ha. Bu reytingle Süper Lig'e gidebilirsin. Neyse dur. Şey yapalım. Senin yerine Diallo'yu koyalım. Dagba da var sağ bekte. Artı 5'le oynuyor. Sen ne yapıyorsun lan? Hasta mısın oğlum?
Dagba'yı koyalım oraya. Verratti burada, tamam. Bu şekilde oynayabiliriz. Maçımız abicim, hazır mısınız? Liverpool'a karşı oynayacağız. İnanılmaz bir maç olacak. Haydi bakalım oğlum, hızlı simüle et diyoruz ve takımımız 3-2 yeniyor deplasmanda. İşte olay budur. 5 şut, 4 fırsat. Marquinhos 87'de atmış. Dur bir dakika, en başından söyleyelim. 4. dakikada Ronaldo çakmış abicim. Sonra orada bir sarı kartlar, Neymar, Alexander Arnold falan bir kavgalar dönmüş herhalde. Ardından Mane gol atmış, 1-1'e getirmiş. Sonra Ronaldo demiş ki biz daha bitmedik. 2-1 yapmış. 48'de Firmino hemen cevap vermiş, 2 dakika sonra 2-2 yapmış. Ve artık dakika 87'de Marquinhos golle buluşmuş ve takımını 3-2 galibiyete taşımış. Hemen Liverpool ikinci maçına geçelim. Abi şaka gibi ya. Bak geçen maçın yıldızı olan Ronaldo bu maçta eksik. Oynamayacak. Onun yerine Icardi oynar. Bir şekilde bir şeyler yaparız artık. Umarım bu turu böyle geçebiliriz arkadaşlar. Ben korkuyorum şu an. Haydi Liverpool'u eleyelim. Haydi hızlı simüle et. Haydi bay bay Liverpool. 2-1 bizi yeniyorlar. Biz mi geçiyoruz, onlar mı geçiyor lan? Vallahi biz geçiyoruz ha. Çok da kötü oynamışız. Görüyorsun bak, şutlarda falan bizi ezmişler. Neymar Allah'tan 84'te golü atmış ha. Yoksa geçemeyebilirdik. Karşıdan Robertson atmış. Ve kim atmış? Tsimikas atmış. Yunan oyuncu. İyi iyi, güzel geçtik turu. Biz var ya hiçbir türlü hiçbir maça tam kadro çıkamıyoruz. Bu sefer de Wijnaldum yok. Wijnaldum yalnız. <laughs> Onun yerine Paredes falan oynar. Bir şekilde halledecekler artık orada. Ya da Verratti'yi oraya çeksek şimdilik. Dur ya dur, bunu maç ekranından yapalım. Bunu maç ekranından yapalım. Rakibimiz çok zorlu bir rakip. Bayern Münih. Otomatik olarak değiştir dediğimde ne yapıyor? Rafinha'yı oraya koyuyor. Rafinha orada olmaz abi. Ben Verratti'yi oraya koyayım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Şöyle yapayım. Şuraya Hakimi'yi getireyim abi. SEO diyeyim. Messi'yi şöyle getireyim. Sağ beke de Dagba'yı koyayım. Bence böyle daha ideal olur. Tamamdır. Bayern'e karşı hızlı simüle ediyoruz ve Bayern bizi yeniyor ama biz daha iyi oynamışız oğlum. Bak deplasmanda bir golümüz var. Bu bizim için avantaj. Hakimi 64. dakikada. Hemen bir dakika sonra Coman cevap veriyor. Goretzka atıyor sonra 53'te. Allah kahretsin. Tamam dur, halledeceğiz. İkinci maçı biz kazanacağız. Uzun zaman sonra tam kadro maça çıkacağız arkadaşlar. Bakalım Bayern'e neler yapacağız tam kadro. Geliyoruz, birazcık yorgunuz ama 3-1. Oo, yalnız karşıda Alex Teixeira var ha. Bayern'de yedeklerde. Onu almışlar. Neymar, Mbappe ve kim atıyor golümüzü? Verratti.
Finaldeyiz. Final maçını oynamadan önce abicim şöyle bir Fransa Ligi'nde falan ne yaptığımıza bakmak istiyorum. Görüyorsunuz Fransa Ligi'ni şampiyon olarak tamamlıyoruz. Oynadığımız iki sezonda da Fransa Ligi'ni kazandık. Trophy Champ diyor, Süper Kupa. Bunu da kazandık. Copa Nacionale. Bak finaldeyiz ama final Şampiyonlar Ligi finalinden sonra. Herhalde bunu da kazanırız abicim. Takımımız zaten rüya takım. Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldık biliyorsunuz. Arap parası Arap parasına karşı olacak. Çok ilginç bir final. Bakalım City'yi yenebilecek miyiz finalde? Gol krallığı durumlarına baktığımızda oha! Fortounis bu kim oğlum? 10 gol atmış Şampiyonlar Ligi'nde Olympiakos'ta. Neymar 2. gol krallığında, Ronaldo 3. Messi ortalarda yok. Asist krallığında Witsel 1. Bizden Mbappe 6. olmuş. Yalnız ilk 8 aynı sayıda asist yapmış. 4 asist. Neymar da 10. olmuş. Gol yenmeyen maçlarda Donnarumma 1. Peki Fransa Ligi'nde ne olmuş? Fransa Ligi'nde Lopez 1. Donnarumma 2. Asist krallığında Neymar 1. Messi 6. olmuş. Gol krallığında da Moreno 1. Neymar 2. Bir golle kaçırmış Neymar. Vay be. Yalnız bak bir şey diyeceğim. Oyuna göre Neymar Messi'den daha iyi, daha başarılı olur falan filan ya. Ben gerçek hayatta buna asla katılmıyorum. Bu sezon göreceksiniz. Messi Paris Saint Germain'de ortalığı böyle silip süpürecek. Yani Neymar'ın esamesi okunmayacak bence. Çünkü bana sorarsanız Neymar biraz daha futboldan uzak gibi geliyor bana. Hani böyle daha az istekli oynuyormuş gibi geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Bu arada Konstantinos Fortounis Şampiyonlar Ligi'nde 10 gol atan adam şu anda ekranlarda. Baba yani çok ilginç. 79 rating. Nasıl 10 gol atmış anlamadım. 30 yaşında. İlginç bir abimiz. Takım içindeki verim durumlarına baktığımız zaman Neymar 32 gol 15 asist, Mbappe 24'e 8, Lionel Messi 12'ye 9. Bak yine bu sezon fena oynamamış. Cristiano Ronaldo 11'e 2, Bernat 10'a 7 ve geri kalan oyuncular ekranlarda arkadaşlar. Bakalım Paris Saint Germain rüya takımıyla beraber Şampiyonlar Ligi kupasını kazanabilecek mi? Çok merak ediyorum. Messi ve Ronaldo bu kupayı çok istiyorlar burada. Maça geçelim mi? Ama bir dakika dur, maça geçmeden önce son bir şey daha var. Dizilişimizi değiştireceğiz. Şöyle oynamak istiyorum ben. Mbappe'yi sola, Messi'yi sağa. Hatta şöyle koyalım. Şu şekilde devam edelim. Wijnaldum'la Verratti merkezi orta saha, Ronaldo santrfor. Abi bu şekilde bence başarılı oluruz. Hatta Neymar'la Mbappe'yi biraz daha ileri sür. Messi takımın beyni. Şöyle kaptanı da Messi yapalım. Tüm zamanların en iyi oyuncusu sizce kim arkadaşlar? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Tabii ki Maradona, Pele bunlar da iyi oyuncular. Ama benim gördüğüm en iyi oyuncu Messi arkadaşlar. Bence böyle. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi artık City'ye karşı maça geçelim. Çok uzattık. Bayağı konuştuk yani. San Siro'da bakalım takımımız Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırabilecek mi?
Ronaldo'ya bak. Neymar, Mbappe. Hayvan gibi bir takımımız var. Verratti. Wijnaldum. Lionel Messi'yi görmek istiyorum. Lionel Messi en sonda değil mi kaptan olduğu için? Gel Messi gel. Seni göreceğim. Reisimi göreceğim. Dünyanın en iyisini göreceğim. Ve Lionel Messi. Aa, göstermedi. Manchester City'ye geçti. Ya yürü git. Biz Messi ile gol atacağız, öyle göreceğiz Messi'yi o zaman. Terbiyesiz oyun. Zaten adamın verimini de hep düşük yapıyorsunuz. Beni sinirlendiriyorsunuz abicim. Terbiyesizlik yapmayın. Haydi bakalım, maça City başladı. <coughs> Hep beraber arkadaşlar. Şimdi Hakimi, Aşraf Hakimi orta alana doğru girdi. Lionel Messi'ye verdi pasını. Leo Messi Ronaldo'yu oynadı. Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo Lionel Messi'ye bıraktı. Lionel Messi tek top. Wijnaldum! Daha ilk ataktan golü attık. Georginio Wijnaldum Messi'nin asistiyle golü buldu. Yalnız abicim bu atakta Ronaldo ile Messi çok önemli rol oynadı bence. Birazdan da izleyeceğiz zaten. Abi bak, Ronaldo Messi'yi oynadı. Messi tek top Wijnaldum'un önüne, inanılmaz bir gol. Şapka çıkartılır bu gole. Çok güzel paslaşmalar. Güzel bitirdi Wijnaldum. Aman abi, aman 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 aman. Ferran Torres sağdan geliyor. Ferran Torres çıkardı geriye. Phil Foden vurdurmadık. Şimdi Bernat, hızlı hata çıkalım. Messi alamadı. Aman diyoruz, Osimhen Donnarumma'da kaldı. Hayır hayır, kale kale kale. Uy. Ha hoca bırak ya, hiçbir şey yok. Hoca. Hoca. Aa! Oğlum nasıl? Neden? Bir daha izleyelim pozisyonu. Ha kaymış oğlum, tamam. Tamam kaymış yani. Ama onu yemin ederim ben kaydırmadım. Ama yapacak bir şey yok, olsun. Hoca baga girdi bizim. Neyse. Kendi kaymış orada, bir şeyler olmuş Marquinhos. Resmen attırdı kendini. Finalde kırmızı kart gördük. Penaltıyı kurtardı. Gianluigi Donnarumma. De Bruyne'nin penaltısını kurtarıyor. Kırmızı kart yedik ama en azından golü yemedik arkadaşlar. Şimdi korner kullanıldı. Kafa. Abi ne dedim ben? Kırmızı kartı yedik, en azından golü yemedik dedim değil mi? Allah kahretsin. Tabi susar Paris Saint Germain'li taraftarlar. Bu ne abi? Yani çok basit bir ön direk golü. Çok basit bir gol. Kimpembe tutamıyor. Orada uyuyor defansımız. Osimhen golü buluyor arkadaşlar. Buluyor. Bırakma onu Kimpembe. Kimpembe hayır, Kimpembe ceza alanı içini tutun. Arka tarafta boş. Bernat sen nesin koçum? Pasını da çok güzel oynadın. Şimdi Kylian Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe Cristiano Ronaldo'nun önüne doğru oynadı. Cristiano Ronaldo sağdan gelecek. Cristiano Ronaldo ceza alanına girdi. Cristiano Ronaldo Messi'nin önüne doğru, Messi.
Gol attı Lionel Messi Paris Saint Germain'de. Finalde golü buluyor Lionel Messi. Asist Ronaldo, gol Messi. Birçok futbol severin hayali belki de. Ya düşünebiliyor musun? Asist Ronaldo, gol Messi. Şuna bak. Çok güzel pas verdi Ronaldo. Messi de çok güzel bitirdi. Helal olsun abicim. Harika bir gol attık. Lionel Messi adamsın. Vay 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 vay. Tüm zamanların en iyisine bak be. Kaptanlık pazubandı da onda. Teşekkür ediyor Ronaldo'ya, adamsın diyor. Ve Paris Saint Germain 2-1 öne geçiyor dakika 33'te. Lionel Messi şimdi pas atacak bir arkadaşını aradı. Kanattan gidiyor, ortayı açabilir Lionel Messi, açtı ortayı Klostermann. Hocam son bir korner. Son bir korner istiyoruz. Topun başında Neymar Junior var. Neymar. Neymar şöyle açtı içeri doğru Cristiano Ronaldo. Kalecide kaldı ve ilk yarının sonuna geldik. Bence böyle devam edebiliriz bu arada. Ben formasyonu da değiştirmeyeceğim. Çünkü ilk yarıda Marquinhos gittikten sonra aşırı aşırı kötü değildik. Defansta zafiyetimiz olmadı çok. Bu yüzden ikinci yarıyı da böyle devam ettirebiliriz. Aman diyoruz, aman diyoruz, aman diyoruz. Koşun oradan, kapatın onların önünü. Aman diyoruz, çarpmayın birbirinize, salaklık yapmayın. Hayır abicim, kim ben pe? Helal olsun, sakin.
Il signor Mattias Destornello è atteso alla biglietteria dello stadio.
Sakin Rodri'cim gir, Verratti. Tamam hocam. Hocam tamam, orada bir faul lazımdı. Verratti faul yaptı. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo'nun önüne doğru. Cristiano Ronaldo. Geldik kontrataktan. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Attı golünü o da. 3-1 öne geçiyoruz finalde Cristiano Ronaldo'nun golüyle. Neymar ve Ronaldo yan yana seviniyor. Neymar, Ronaldo, Messi, Mbappe hepsi orada. Hepsi orada, dünyanın en iyi oyuncuları. Bakın burada. Cristiano Ronaldo geldi. Sağ ayak. Ayak içi çok güzel bitirdi. Yakışanı yaptı abicim, helal olsun. Cristiano Ronaldo Paris formasıyla finalde golünü attı. Hakimi yürü. Yürü, en arkada Neymar var. Hakimi açtı arkaya doğru. Neymar'ın önüne gelmedi. Lionel Messi indirdi. Vur oğlum, Verratti olmuyor. Olmuyor hocam, artık maçı bitir hoca. Ve maç bitti. Paris Saint Germain yıldızlarıyla beraber Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Olay budur abicim. Vallahi sonunda şu adamlar bir Şampiyonlar Ligi kazandı. O kadar Messi'yi falan aldılar. Acaba gerçek hayatta da kazanabilecekler mi? Göreceğiz abicim, hep beraber izleyeceğiz. Ya Ronaldo'yu da alsalar böyle olurdu işte bak. Bu videoda size onu göstermiş olduk aslında. Hem Messi'yi hem Ronaldo'yu falan aldıklarında babalar Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Donnarumma ekranlarda bu maçta gerçekten çok güzel kurtarışlar yaptı. Takımını ipten aldı. Penaltıyı kurtardı. Lionel Messi şimdi kupayı kaldıracak Paris. Ve Paris Saint Germain Messi ile beraber şampiyon.
Dostlar, umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Hem Ronaldo'culara hem Messi'cilere hem de Neymar'cılara buradan selam yolluyorum. Bu sezon Messi Paris Saint Germain'e geçti diye Paris Saint Germain'i tutacak kaç kişi var çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum o yüzden. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.